Çift başlı kurt gelecek, Türk'ün Türk'ü köle yaptığı günler bitecek. Merhaba, ben İlkdoğu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Destan dizisinin Akkızı Ebru Şahin'in makyajını yapmaya çalışacağız sizlerle beraber. Eğer beni daha önceden takip ettiyseniz biliyorsunuzdur. Şurada fotoğrafını görebilirsiniz. Geçen sene Kırmızı Oda Mitra makyajı yapmıştım. Ve o videoda siz de bana ağır makyajın çok yakıştığını söylemiştiniz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben günlük hayatımda daha soft ve ışıltılı tonları tercih eden biriyim. Ama bu tarz böyle karakter makyaj videosunu çok seviyorum. Maalesef o seriye devam edemedim. Nedenini bilmiyorum. Sınava işte birkaç ayın olduğu dönemlerde, benim için açıkçası zor dönemlerde. Ama ben o seriye devam etmek istiyorum. Çünkü ben bu tarz böyle sohbetli makyajları çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Hadi lafı uzatmayalım o zaman. Destan dizisi Ebru Şahin Akkız makyajı başladı. Şimdi hem sohbet edeceğiz hem de sizlerle beraber makyajımızı yapacağız. Öncelikle şöyle gözümüzü bir çıkaralım. Siz bu arada yanda birkaç fotoğraf görebilirsiniz görsel olarak. Şimdi benim cildimi birazcık koyulaştırmam lazım. Evet. Gördüğünüz gibi zaten birazcık böyle lekeler falan var. Bir tık da onları kapatalım. Bunun için ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle elimde normal herhangi bir krem var. Bu kremden birazcık şöyle biraz sert bir yüzeye alıyorum. Bir fırçanın arkasıyla aldım. Amacımız cildimizi koyulaştırmak olacak zaten. Şuradan kremimi aldım. Üzerine ne yapacağım biliyor musunuz? Daha önceden yine bir far fırçasının arkasını alıyorum. Şöyle koyu bir pudram vardı. Bu şekilde. Şimdi bunu üzerine döküyorum. Ve çok az dökeceğim zaten. Şöyle birazcık kazıyalım. Bakın bu şekilde. Şöyle bir karıştıralım. Bakın şu şekilde bir tona ulaştım. Şöyle aynamdan da kontrol edeyim. Evet, gördüğünüz gibi birazcık zaten koyulaştım. Şimdi bunu birazcık içindeki şu pötür pötür parçaları birazcık ezelim. Daha sonradan da bunu şöyle cildime bırakıyorum. Aşağıda da bu arada aynam var. Aynamdan da kontrol ediyorum. Amacımız o İslamiyet öncesi döneme birazcık da olsun ulaşabilmek. Bu arada diziyle ilgili sohbet edelim. Ben diziyi ilk başladığı bölümden beri çok severek izliyorum. Zaten fragmanlarını da çok heyecanla izlemiştim. Şöyle bir savaşçı kızı, eğer daha önce izlemediyseniz bir tık böyle spoiler olsun. Akkız ve aslında Batuga üzerinden hikaye ilerliyor diyebiliriz. Tabii ki diğer karakterler de var. Çok değerli oyuncular var. Evet, bayağı şu anda koyulaştım kendi tonumdan bayağı bir ama o döneme birazcık yaklaşmam gerekiyordu zaten.
Süngerimi alıyorum ve bu şekilde bunu dağıtmaya başlıyorum. Şimdi nereden başlayalım? Ben özellikle savaşçı bir kadının olmasını özellikle Türk dizilerinde çok seviyorum. Bu tarz böyle güçlü kadınları izlemek bence eminim herkes için daha da güzel oluyordur. Bir de şöyle, ben normalde çok tarihi dizi hani bilmiyorum, hani tercih etmiyorum diyelim. Her diziyi de öyle izlemiyorum açıkçası ama oyuncu kadrosunu beğendiğim diziyi gerçekten izlemeyi çok seviyorum ve bence çok başarılı kadroda oyuncular var. Bu arada birazcık koyulaştım, belki fark etmişsinizdir. Birazcık daha alıyorum. İlk bölümden çok etkilendim. Şöyle size anlatayım. O savaş sahneleri olsun, Akkız'ın o hani işte çapulladığı mallar falan olsun. O tarz şeyler bence hani nasıl diyeyim, daha böyle güçlü bir kadın karakterinin olması bence daha iyi. Böyle dik başlı duruşu, hani affedişi olmaması, böyle boyun eğmemesi haksızlıklara karşı. Tabii daha sonraki bölümlerde köle falan oluyor ama asıl bence hikayenin başrolü zaten Batuga. Bence bunu artık hepimiz hani biliyoruzdur sonuçta. Batuga'yı çok hani böyle hani eli ayağı tutmuyor diye hani aşağılayıp görenler var ama aslında içerisinde en akıllısı oydu. Zıttım ama Batuga'nın amcası zaten hani ilk o bölümlerde diyordu zaten hani akıl önemlidir diye. Batuga da bu taktiği uygulayarak aslında yıllarca hep babasını korumuş bir karakter. Şu an zaten 5. bölüme gelmek üzereyiz ve 5. bölümde zaten hani orada siz de göreceksiniz. Batuga hani Akkız'a söylüyor hani içimde bir han var diyor. Bu da aslında ilerleyen bölümlerde bence biraz hani sinyal veriyor diyebiliriz. Bu arada bence bayağı koyulaştım. Ve evet, cilt makyajımız bu kadardı. Şimdi gözlere gelelim. Gözler için hardal rengi bir far kullanacağım. Şöyle bir yandan fotoğrafa da bakmaya çalışıyorum zaten. Şey bölümü çok şeydi ya. O mutfakta hani boşu boşuna hani şey yapıyorlar ya, gerçekten hani gök ve dağlar arasındaki şu husumeti kesinlikle zaten Batuga ve hani Akkız bitirecektir. O konuda zaten hemfikiriz bence. Gözüme hardal rengi fardan sürüyorum. Bu arada şöyle birazcık kırık ama şöyle Biolis'in küçük bir far paleti var ya. Oradaki hardal rengi alıyorum ve tüm göz kapağımı bu şekilde uyguluyorum. Şey karakteri çok tatlı ama var ya. Sırma karakteri bence çok çok tatlı bir karakter olmuş. Zaten genelde bu tarz güçlü karakterlerin yanında mutlaka hani onu motive eden, her zaman yanında olan bir can dost karakteri zaten hep bulunuyor genelde dizilerimizde. Ben Türk dizilerini izlemeyi seviyorum bu arada. Hani kimisi sever, kimisi sevmez ama ben gerçekten seviyorum. Başka ne diyebiliriz? Gök Sarayı'na geldiğimiz zaman Alpagoan aslında sanki özünde iyi biri gibi. İyi bir gibi ama o tabii ki ilk bölümde tılsımı vurması, hançerlemesi falan böyle o kılıçla falan.
Orası bayağı kötüydü. Zaten Batuga orada hani yemin ediyor, hani ben bir daha diyor hani konuşmayacağım diyor sen ölene kadar. Daha sonra Akkız Alpagu Han'ı vuruyor ama işin tuhafı da geçen bölüm zaten ona ilaç hazırlaması değil miydi? Bence çok değişik ve trajik bir sahneydi açıkçası. Ve Akkız'ın rüyasında gördüğü de zaten bence bunu hepimiz tahmin etmişizdir artık. Zaten hani Akkız bence hani o Gök Sarayı'na bence Ulu Ece'nin yerine geçecek bence. Tabii hani dizi ne kadar ilerler bilemiyorum ama şu an reytingleri gayet iyi. İleride bence Ulu Ece'nin yerine Akkız geçecek ve bu düşmanlık bitecek diye düşünüyorum. Hardal rengi tüm göz kapağıma bu şekilde uyguladım. Şimdi birazcık fotoğrafta görüyorsunuz zaten. Birazcık böyle dış köşeleri kahvelik uygulamamız gerekiyor. Evet, hardal rengi de bu şekilde oldu. Şimdi şu cildimizde birazcık kusurlar var. Onları da ben BB kremle kapatmak istiyorum hızlıca. Garnier'in BB kremini alıyorum. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? Destan dizisiyle ilgili daha önce izlediniz mi? Aşağı yorumlara bekliyorum. Ben hala takip ediyorum. Hani evet sınava çalışıyorum ama tabii ki hani her şeyin de hani sınavda olmamalı. Birazcık da üzerinden Garnier'e geçiyorum ki arada böyle beyazlıklar falan oluşmasın. Bu şekilde tonumuzu ayarlayalım. Bence dizi şu anda çok güzel gidiyor. Özellikle o savaş sahneleri falan bence çok çok heyecanlı gidiyor diye düşünüyorum. Akkız'ın Batuga'yı kurtarması ve bu geçen bölümden bahsedeyim. Hani diğer bölümler çok aklımda kalmadı çünkü derslerle zaten yoğunlaşıyorum ama tabii arada dizilerimi izlemeyi seviyorum açıkçası. Akkız'ın o Batuga'nın resimlerini gördüğü sahne bence çok etkileyici bir sahneydi açıkçası. Hani sonuçta kimse Batuga'nın hani o kadar yetenekli olduğunu bilmiyor. Hani herkes aşağılamanın peşinde. Bir tek Temur ve Günseli hani daha böyle Batuga'ya karşı daha iyi niyetli davranıyor. O yüzden o güzel bir, umarım hani o nasıl diyeyim o düşünceyi hani bozmazlar ileride, hani işte taht kavgası için bir şeyler falan hani bozulmaz. Şey çok tuhaf değil mi ya? Çolpan Han'ın böyle bir hani çok sinsi, gerçekten çok sinsi bir karakter, hani önyargılı olmayayım ama verdiği ilk izlenim bence o şekilde çok sinsi bir karakter olarak görünüyor. O Saltuk Bey'le yaptığı gizli gizli şeyler, işte tutkunu kuma olarak saraya sokması falan çok sinsice yani. Evet, geçmişin intikamını alıyor ama bakalım neler olacak, açıkçası merakla bekliyorum. O ikili biraz böyle değişik. Çolpan seviyor mu sevmiyor mu mesela, Saltuk yoksa kullanıyor mu mesela, yorumlarda hep onları okumuştum. Evet, tam makyajımız bence bayağı güzel oldu. Şimdi göz makyajımıza birazcık kahve tonları eklemek istiyorum. Bunun için Golden Rose'un beşli far paletinden, şöyle kahve tonundaki far paletinden şurada bir kahve tonum var. Birazcık onu alacağım ve onu dış köşelere doğru bırakacağım. Aynı fırçayı kullanıyorum. Hiç problem olmaz. Zaten kahve tonu olduğu için. Şu şekilde bıraktım.
Şey gördünüz mü fragmanda Akkız Batuga'nın önünde eğiliyor hani. Hatırladım şimdi. Çift başlı kurt sensin. Pençesi de zaten hani Akkız. İleride bunların ikisi bence Göksaray'ını çok güzel bir şekilde yönetecek ama tabii onun için dizinin belli bir hani bölüme kadar gelmesi gerekiyor. Ama bence şimdilik çok iyi ilerliyor. Yani zaten hani destan yazacak diyorlardı sanki bu ilk tanıtımlarını falan yaparken. Ben böyle röportajda dinlemeyi de çok severim bu arada. Gerek karakterler için olsun, gerek oyuncularla yapılan röportajda dinlemeyi çok seviyorum. Çünkü açıkçası şöyle, psikolojiye merakımdan da kaynaklanıyor olabilir açıkçası. Her insanın sonuçta farklı bir deneyimi var. Mesela herkesin deneyimlerini görüyorum. Ve hani bazen kendimin güçsüz olduğu yanlarını hani insanların hani güçlü bir şeyler yaptığını görünce açıkçası bazen cesaret buluyorum. Bazı alanlarda bu yüzden çok seviyorum. Ve bence şuradaki tonu yakaladık diye düşünüyorum. Şöyle kahvelik hafif var ya, Akkız'ı da mesela. Oraya böyle kahve tonunu bıraktım. Bir tık daha bırakalım oraya. Bu şekilde. Biraz böyle atlaya atlaya konuşmam ama dizinin tam sahneleri aklımda değil. Bu ara edebiyat ezberi yapıyorum çünkü. Bu halk edebiyatını iyice bir şekilde bitirmem gerekiyor. Çünkü şöyle divan edebiyatını bu hafta geçeceğim zaten. Siz de YKS günümü bu hafta izleyeceksiniz. Şimdi göz kalemine geçiyorum. Göz kalemi için şöyle Mon Amour'un göz kalemini kullanacağım. Bunun için tabii ki aynaya birazcık bakmam lazım ki şuradaki buğulu görünümü birazcık daha elde edebileyim. Şöyle göz kalemini de gelişi güzel bir şekilde bırakıp zaten daha sonra bunu siyah farla beraber dağıtmayı planlıyorum. Şeyler falan böyle mesela Batuga ile Akkız'ın bir de o hani o eski hani çıkışı bulmaları falan var ya, bir de Tutkun mesela ona hesap soruyor sanki kendisi hiç iş çevirmiyormuş gibi falan. Bir de aklıma şey geldi bu tarz dizileri izlerken. Benim lisede bir edebiyat hocam vardı. Çok sevdiğim, çok değerli bir hocam. Çok hani tam aklımda olmasa net cümleleri mesela biz bu tarz dizileri izlerken mesela karakterin içine giriyoruz ve hani mesela bazı şeyleri mesela gerçek sanıyoruz. Onu hocamın sevmediğini hatırlıyorum mesela. Aslında çok haklı. Böyle dizi sanki gerçekmiş gibi izliyoruz ama ya bilmiyorum, siz diziyi niye izliyorsunuz bilmiyorum ama ben birazcık açıkçası kafa dağıtmak için izliyorum yani. Özellikle komedi dizilerini çok seviyorum. Şimdi böyle hafif gelişi güzel sürdüm. Geri kalanını nasıl dolduracağım biliyor musunuz? Bu yazın aldığım çok güzel kapağı olan zaten koleksiyon büyük ihtimalle BİM'den almıştım. Retro Neon paletinden, bu 80'ler paletinden. Şurada simsiyah bir far var. Bakar mısınız? Gerçekten kömür karası. Kesik uçlu bir fırçayı alıyorum. Bu şekilde. Ve şöyle buraya sürdüğüm göz kalemini diğer taraflarını tamamen simsiyah bir şekilde düzelteceğim.
Bence o siyahlık görünümünü yakaladık. Ne diyorsunuz? Bence güzel oldu. Birazcık daha içlere geçiyorum. Bu arada Ebru Şahin'de sanırım birazcık daha böyle hani detaylı çok inceleyemiyorum makyajı ama gözün iç kısmında siyah kalem var. Sürmeyi çok isterim ama ben gözümün içine hiç kalem daha önce sürmedim. Böyle gözüme falan batırırım. O yüzden hiç sevmiyorum ama bence böyle şekilde de benzediğimizi düşünüyorum açıkçası. O yüzden hiç o toplara falan girmeyeceğim. Bunun için kusura bakmayın lütfen ama şimdi gözümü falan çıkarmak da istemiyorum. Çünkü yapamadığım konularda boşuna hiç yapıyormuşum gibi davranmak hiç hoş değil bence. Bakın bence bayağı benzedik ya. Oldu gibi. <laughs> Ne diyorsun? Çolpan Ağa'na da biraz benzedik gibi. Tutkun ne yapacağını çok merak ediyorum. Tutkun şu anda Temur'a aşık oldu bence ama tabii ki onu Kaya Tegin sandığı için. Valla merakla izleyeceğiz ve takip edeceğiz. Bakalım neler olacak. Umarım o da doğru yolu bulacaktır. Akkız'la Batuka sahnelerini çok seviyorum bu arada. Hani ikisi de sonuçta hani biri babasını kaybetmiş, hani biri annesini kaybetmiş. Hani birbirlerini çok iyi teselli ediyorlar. Bu da tamam. Şimdi geldi bakalım makyajımızda. Tamam, bunların hepsi tamam. O zaman şimdi maskaramızı sürelim. Maskara olarak Maybelline'in bu maskarasını uygulayacağım. Şu elimde şöyle birazcık sileyim. Turbo Volume Express maskarasını uygulayacağım. Bence oldu gibi. Ne diyorsunuz? Ya ben çok seviyorum bu tarz şeyleri. Aslında ben bunu var ya birinci bölüm olduğunda çekecektim ama of gerçekten bu ara hani keşke hani gündemde şu an YKS olmasaydı. Emin olun böyle birazcık da hani bu içerikte böyle daha yoğun ilgi, hani daha yoğun bir şekilde hazırlanabilirdim ama olsun, bence bu da olduğu kadar diyelim. Yani sonuçta elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Evet, maskaramızı da uyguluyoruz. Çok belli olmuyor zaten ama olsun. O Çinli prenseste bir şey var ama bakın. O Çinli prenses sanki bir hainlik edecek gibi zaten. Sürekli böyle mesajlar falan işte getirtiyor babasından. O sanki bir hainlik yapacağını düşünüyorum. Bakalım ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Belki sonra tekrardan siz eğer bu seriyi beğenirseniz belki yine Destan dizisinden bir karakterin makyajını tekrardan yapabiliriz. Neden olmasın. Maskaramızı da uyguladık. Bir de şöyle bir adım yapacağım. Kaşlarımı da şöyle hızlıca bir taramak istiyorum. Bunun için Golden Rose'un kaç numara bu? 06 numaralı Brown Color isimli şöyle elimde bir kaş jeli de değil bu ya. Kaş maskarası aynen. Bu şekilde bir kaş maskarası var. Bundan birazcık uygulamak istiyorum. Şöyle birazcık daha siyahlaştıralım. <laughs> Bakar mısınız, birazcık siyahlaştırdım. Ben doğal kaşlarımı kullanmayı daha çok seviyorum ama Ya bir şey diyeyim mi? Karakter makyajları <laughs> bence çok eğlenceli oluyor. Yani ben şu an çok eğlendim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız ve farklı makyajlar görmek istiyorsanız işte atıyorum X dizisinin ilk hani şu karakterin makyajını yapabilir misin derseniz tabii ki diziyi de eğer biliyorsam, ki bilmiyorsam da sizin için araştırırım, o hiç problem değil. Her hafta sonu birlikte kanalımda bu tarz böyle sohbet tarzında, dizi sohbetleri tarzında bir makyaj videosu her hafta bulunabilir. Kaşlarımızı da bu şekilde doldurduk. Şimdi geldi hafif bir allık uygulaması yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bu Beaulis'in Dream Travel Repeat, işte bu hani peri kızı ilhamlı şey var ya. Şuradaki sanki ton uyabilir gibi bakın. Böyle hafif kiremit tonumsu bir renk var. Bunu böyle pudrama ya da şeyle mi uygulasam, süngerle mi acaba? Yok, süngerle şöyle allık fırçamı alayım. Birazcık pembelik vardı ama sorun değil. O dün makyaj denemesi yapıyordum. Şöyle birazcık bundan alacağım ve çok hafif iç kısımlara böyle bir tık böyle hafif renk olmasını istiyorum. Şöyle hafif bırakıyorum. Bence bakayım. Böyle hani hafif bir renk olsun. Hafif bir pembelik olsun kendiliğinden. Sırma ve Yaman gerçekten çok tatlı iki karakter olduğunu düşünüyorum. İkisinin birbiriyle uyumu çok güzel. Bakalım kurtarabilecekler mi onları köle olmaktan. Allığımızı da uyguladık. Şimdi geldi son olarak artık dudağa. Dudak olarak zaten hani İslamiyet öncesindeyiz. Kaldık hani rujlara falan. Yok sanırım hiçbir karakterde. Ben dudak tonuna daha yakın bir ton olan bu Nivea'nın Cherry isimli lip balm'ını kullanacağım. Bakın şöyle gösterdiğim hafif bir vişne rengi var ki zaten bence dizide de onu hani ona benzer bir lip balm gibi bir şey kullandıklarını düşünüyorum. Ya da belki ruj da olabilir ama ben lip balm kullanacağım bugün. Ve evet, bu şekildeydi. Birazcık fazla pembe olduk. Evet, makyajımız bu şekildeydi. Şöyle birazcık daha sizi yakına alayım. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bu formatı? Eğer bunun gibi daha çok video istiyorsanız aşağı yorum olarak yazmayı ve tabii ki hangi karakteri istiyorsanız yazmayı unutmayın lütfen. Bence güzel oldu. Gözleri de benzettiğimizi düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Savaşçı kıza benzedik mi? Şöyle bir bakın bakalım. Böyle tabii elimde kılıç falan yok ama olduğu kadar artık. Şöyle bakın. Makyajımız bu şekildeydi ve artık videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Biraz böyle konudan konuya atladım. Çünkü aslında ben bunu ilk bölüm çıktığında çekecektim ama bir türlü çekemedim açıkçası. Hem dersler var, hem araya böyle bazen işte vloglar geliyor. Mesela işte bir yere gidiyorum, hani vlog çekeyim diyorum. Hani onun editini falan yapıyorum derken kaymalar birazcık oldu. Tabii 5. bölüme kadar geldik. Normalde bunu ilk 1. bölümde yapsaydım full diziyle ilgili konuşurdum ama biraz atlamalı şeklinde oldu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. En çok da gözleri beğendim. Evet, bu şekilde videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.